Yaşam alanınızın olmazsa olmazı nedir?
Balkon olmazsa olmaz bence. Balkon sohbetleri falan olmazsa olmaz bence.
Yaşam alanınızda olmazsa olmaz nedir?
Asansörlü önemliydi bence yani.
Yani yaşam alanımız olmazsa olmazı tabii ki de insanın için öncelikle temel gıdaları, yemek, su ve yani temiz hava, hani hastalık kapmamak için, ondan sonra yani çöp olmaması, evin temizlik açısından da yani sağlıklı olması çok çok önemli. Yani en temellerden birisi de benim için insan bir ailenin olması. Kedileri aynı zamanda çok severim. Evde 5 tane kedimiz var aile gibi. Apartmandakileri de keşke besleyebilsek. Yani öyle temel şeyler geldi. Ondan sonrakinde bilgisayar, televizyon gibi, yani kitap gibi ihtiyaçlar. Fakat öncelikle sağlık, yeme, içme, barınma gibi, sağlık gibi. Yani öyle temel gıdalarımız, temel ihtiyaçlarımız.
Yaşam alanınızın olmazsa olmazları nelerdir?
Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi çalıştığım için, elektrik süpürgesi, onun dışında müzik, yani müzik dinleyebileceğim herhangi bir alet. Şimdilik bunlar aklıma gelenler. Bir de aydınlık için kesinlikle cam. Bir de güneş alması için boydan boya cam.
Bahçemin olması, zaten bahçeli güzel bir yerde yaşıyorum. Bahçemde havuz istiyorum mesela.